Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle PrimeXBT borsasını inceleyeceğiz.
A boy, turtle shit.
Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretsiz tanıtımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. PrimeXBT borsasında sizlere çok güzel haberlerim var dostlarım. Öncelikle bu videoyu izleyip açıklamaya bırakacağım bağlantıdan gelip benim referans bağlantımda kayıt olan kullanıcılara özel zaten bu PrimeXBT'nin bir tane hoş geldiniz hediyesi var. Siz arkadaşlar ilk para yatırmanıza özel yüz dolar hoş geldin hediyesi alabiliyorsun. Bu kırk sekiz saat için geçerli bir durum. Diğer kampanyalara gelecek olursak bu birazcık bana özel bir kampanya. Benim takipçilerime özel promosyon kodları arkadaşlar sizlere vereceğim. Bu iki tane olacak. Şimdi zaten bunları söylerken ekranda arkadaşlar yansıtacağım. Öncelikle ilk bir tanesi CryptoCoa yirmi beş promosyon koduyla komisyonda yüz yirmi beş indirim kazanabiliyorsunuz. İkinci vereceğim promosyon kodu ise CryptoCoa yirmi ile ilk para yatırmadan itibaren yüz yirmi işlem bonusu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama bırakacağım linkten ve bu videoyu izleyerek arkadaşlar açıklama bırakacağım bağlantıdan gelip benim referans bağlantımda kayıt olduğunuzda PrimeXBT hesabı oluşturup zaten hoş geldiniz hediyesini arkadaşlar ilk para yatırımınıza özel alabiliyorsunuz. Aynı zamanda komisyonda yüz yirmi beş indirim ve ilk para yatırmadan itibaren yüz yirmi işlem bonusu alabilirsiniz. Şimdi kayıt olmak kısmına gelecek olursak gelip arkadaşlar buraya Apple, Google veya arkadaşlar gelip e-posta adresinizi ve buraya şifrenizi girerek hesabınızı oluşturabilir ve PrimeXBT borsasının ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Benim daha önceden bir hesabım vardı. Giriş yap kısmını tıklıyorsunuz. Buraya gelip e-posta adresinizi, buraya da şifrenizi girerek başarılı bir şekilde hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Ben hesabıma giriş yapıp hemen geliyorum dostlarım. Evet arkadaşlar, ben hesabıma giriş yapmış oldum. PrimeXBT Crypto Futures'a hoş geldiniz. Keşfedecek özelliklerle dolu tamamen yeni işlem platformunu tanıtmaktan heyecan duyuyoruz. Bu hızlı rehber temel işlevler konusunda size yol gösterecektir. Hadi başlayalım kısmına geldiğimizde burada arkadaşlar gelip size bütün detaylarını anlatıyor. Siz de gelip eğer bu işte acemiyseniz ve ilk borsanızdan bir tanesi olacaksa arkadaşlar gelip bu talimatları detaylı bir şekilde inceleyebilir ve görüntüleyebilirsiniz. Ben hepsini geç diyorum. Öncelikle arkadaşlar direkt bunu göstermek istiyorum. Siz kayıt olduktan kırk sekiz saat içerisinde yüz dolar hoş geldiniz bonusu alabiliyorsunuz. İlk kırk sekiz saatte gelip hoş geldiniz bonusu alabilirsiniz. Birinci adımda herhangi bir para yatırımında arkadaşlar, yani beş yüz dolarlık bir yatırım yaptığınızda yüz dolar hoş geldiniz bonusu hemen alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da göstermek istemiştim. Hemen yatırma kısmına geçelim. Öncelikle sizlere temel şeyleri gösterip ondan sonra PrimeXBT borsasının ayrıcalıklarından bahsetmek istiyorum. Bizim için arkadaşlar gelip kripto para yatırma kısmına tıklayalım.
Gelip birim olarak size Tron T R C yirmi ile nasıl işlem yapacağınızı göstermek istiyorum. Gelip buradan ağ olarak da Tron T R C yirmiyi seçtim. Zaten yana arkadaşlar telefon ekranı yazacağım. Orada nasıl yapacağımı hızlı bir şekilde göstereceğim. Ama şimdi anlatmak istiyorum. Gelip arkadaşlar siz kendi hangi kripto para borsasını kullanıyorsunuz, hepsinde mantık aynı. Kripto para çek kısmına geliyorsunuz. Cüzdan kısmına tıklayıp kripto para çek diyorsunuz. Oradan U S D T R yirmiyi seçiyorsunuz. Buradaki adresi kopyalayıp oraya yapıştırarak arkadaşlar yüz dolarlık hoş geldiniz bonusu almak için de en az beş yüz dolar yatırdığınızda arkadaşlar yüz dolarlık hoş geldiniz bonusu alıyorsunuz. Bu fon olarak size geliyor. Siz de gelip buradan burada gösterdiği gibi adım ikide fonların tamamını bir işlem hesabına aktarıp siz de arkadaşlar yüz dolarlık hoş geldiniz bonusu kazanabilirsiniz. Dediğim gibi kayıt olduktan ilk kırk sekiz saat için geçerli bu. Bunun da bilgisini vermek istedim sizlere. Şimdi arkadaşlar telefon ekranı sağ tarafa yansıtıyorum. Hemen sizlere para yatırma işlemini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Ben şimdi Binance T R uygulamamı açtım mobilden. Cüzdan kısmıma geliyorum. Burada yatırma, çekme, transfer seçeneği var. Biz çekme kısmına tıklıyoruz. Gelip burada zaten birim olarak Tether U S D'yi seçmiştik. Gelip U S D'yi seçtim buradan. Ağ olarak da Tron T R C yirmiyi seçiyorum. Platformda bulunan adresi kopyalıyoruz. Gelip buraya yapıştıralım hemen. Sonrasında gelip buraya miktar olarak da beş yüz biri giriyoruz. Çünkü bir dolarlık bir fee alıyor. Ve sonrasında çekim kısmına tıklayarak gelip arkadaşlar gerekli doğrulamaları yaptıktan sonra işlemimizi başarılı bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Siz de gelip bu şekilde para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben şimdi platforma geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, siz de gelip bu şekilde para transferlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben tekrardan PrimeXBT kısmına dönüyorum. PrimeXBT arkadaşlar altın olsun, F X olsun, yani Forex kısmı, yani bütün arkadaşlar paralarla gelip buradan işlem yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten bence PrimeXBT'nin en güzel özelliklerinden bir tanesi. Ben bu kısmını çok seviyorum. Çünkü çoğu kripto borsasında zaten kripto olduğu için F X kısmı olmuyor dostlarım. Yani Forex kısmı olmuyor ama PrimeXBT'de bütün paralarla gelip işlem yapabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar beğendiğim diğer bir detaya gelecek olursak göstergeler kısmında TradingView ile zaten aynı mantıkta çalışıyor ve burada gelip bütün gösterge araçlarını kullanabiliyorsun. Bu da arkadaşlar sizin işlem yaparken gerçekten kullanabileceğiniz ve yardım alabileceğiniz güzel detaylar olmuş. Buradan gelip zaten bütün destek dirençlerinizi gelip çizebilirsiniz ve gelip bütün burada arkadaşlar göstergelerdeki bütün araçları kullanabiliyorsunuz. Gelip buradan süreyi ayarlayabilir. Buradan mum kısmını seçebilirsiniz. Buradan göstergeler kısmından dediğim gibi TradingView ile aynı mantıkla çalışıyor ve bütün kısımlar burada çoğunlukla yer alıyor dostlarım. Gelip bunları kullanarak da işlemlerinizden yardım alabilirsiniz. Burada işlem yapmak için öncelikle fon yatırmanız gerekiyor. Zaten bunu zaten size göstermiştim. İlk kayıt olan kullanıcı özelliği beş yüz dolar yatırdığınızda yüz dolarlık bir bonus alıyorsunuz. Ve ayrıca dediğim gibi benim kullanıcılarıma özel, takipçilerime özel açıklama bırakacağım bağlantıdan kayıt olduğunuzda iki tane de arkadaşlar kampanyadan yararlanabiliyorsunuz.
Gelip işlem yapmak için arkadaşlar fon yatırdıktan sonra burada piyasa, limit ve durdurma kısmını seçerek gelip işlemlerinizi rahatlıkla açabilirsiniz. Ve arkadaşlar kaldıraç kısmında gayet gerçekten yüksek. Bu da arkadaşlar benim sevdiğim tarzdan bir borsanın mantığı. Risk işlem fazla olabilir ve burada da gerçekten marjin türü olarak da kaldıraç seviyeleri gerçekten gayet yüksek. Bu da benim hoşuma giden bir durum. Gelip buradan alım satım işlemlerini yapabilir. Grafik kısmında şunları da hemen göstermek istedim. Burada açmış olduğunuz pozisyonları gelip yönetebilirsiniz. Burada emirlerinizi, gerçekleşen geçmiş, istatistik, işlemler, net varlık ve etkinlik kayıtlarınızı arkadaşlar gelip buradan bulabilir ve pozisyonlarınızı gelip buradan takip edebilirsiniz. Gerçekleşen işlemlerinizi, pozisyonlarınızı ve geçmişteki pozisyonlarınızı hepsini gelip buradan görüntüleyebilir. Ve aynı zamanda istatistik kısımları arkadaşlar gelip yapmış olduğunuz işlemlerin istatistik kısımlarını görüntüleyebilirsiniz. Ve buradan da zaten yapılan işlemlerin bütün detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Birçok kripto para ve birçok arkadaşlar bildiğiniz bütün paralar, altın olsun, forex olsun, bütün hepsi burada var dostlarım. Gelip bunlarla da işlem yapabilirsiniz. Kriptosunu almak için gelip buradan euro kısmına gelip U S D ile çevirelim. Gelip size buradan kripto paraları gelip alabilirsiniz dostlarım. Buradan yapmış olduğunuz işlemlerin geçmişini ve buradan da arkadaşlar gelip detaylarıyla inceleyebilirsiniz. Buradan geri çıkalım. İşlem kısmından dediğim gibi gelip Crypto Futures kısmından gelip bütün işlemleri yapabiliyorsunuz. Şunu da sizlere göstermek istiyorum. Buradan gelip tek tıkla işlemleri etkinleştirebilirsiniz. Buradan eğitim alabilir, rehber ve hata da bildirebiliyorsunuz. Buradan da gelip fonlarınızı arkadaşlar yatırarak siz de işlemlerinize başlayabilirsiniz. Buraya geldiğimizde analiz kısmına gelecek olursak burada analizde zaten daha demin bahsetmiştim. TradingView tarafından sağlanan grafikler, bu grafikler sadece teknik analiz ve araştırma amacıyla sunulmaktadır. Fiyatlar gösterge niteliğindedir. İşlem açmak için veya açık işlemlerinizi ve emrinizi yönetmek için lütfen işlem sekmesine gidin kısmında. Bu kısım sadece arkadaşlar grafiği incelemek için size sunulan bir kısım. İşlem yapmadan önce burada detaylı bir şekilde de inceleyebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel düşünülmüş bir kısım. Dediğim gibi PrimeXBT borsa arkadaşlar bence gayet güzel bir borsa. Siz de burada arkadaşlar hem ilk yatırımı özel, ilk kayıt olan özel yüz dolar bonusu değerlendirebilirsiniz şu an. Çünkü herkesin o piyasadaki durumuna göre nakit sıkıntısı yaşıyor ve bu nakit sıkıntısı kısmında bu bonuslar da gerçekten gayet önem arz ediyor. Aynı zamanda size vereceğim iki tane bonusuyla arkadaşlar bu kampanya benim takipçilerime özel oluyor. Siz de gelip bu bonuslara aynı şekilde katılabilirsiniz. Dediğim gibi hemen onun da altına hemen çiziyorum. Promosyon kodu olarak Crypto K yirmi beş ve Crypto yirmi ile komisyonda yüz yirmi beş indirim. İlk para yatırmadan itibaren yüz yirmi işlem bonusu alabilirsiniz. Bu video biraz uzun olacak çünkü detaylı bir şekilde her kısmı size göstermek istiyorum. Gelip buradan bütün varlıkları seçebilir ve işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Buradan gelip bahsettiğim promosyon kodu kısmından Crypto K yirmi beş ve Crypto K yirmiye girerek de size gelip buradan promosyon kodlarınızı aktifleştirebilir ve etkinleştirebilirsiniz. Şu anda arkadaşlar promosyon kodları kısmında bonus olarak alabilirim. Buraya beş yüz dolardan fazla veya beş yüz dolar yatırdığımda arkadaşlar gelip bu bonusu hemen buradan yatırma kısmına gelip burada işlemi tamamladığımda direkt fon olarak alabiliyorum.
Hesaplar kısmından buradan cüzdanınızı ve Crypto Futures'taki bakiyenizi ve işlemlerinizi gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Kripto satın al kısmı zaten size bütün kısmını gösterdim. Size gelip buradan kripto satın alabilir. Buradan ödüller kısmında da basit görevleri tamamlayarak gerçekten güzel ödüllere sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi şu anki dönemde nakit sıkıntısı çektiğimiz durumlarda bu bonuslar benim için önemli ve ben de bunları değerlendiriyorum. Siz de değerlendirmenizi isterim. Buradan gelip referans olduğunuzda üç yüz dolara kadar bonuslar kazanabiliyorsunuz. Hoş geldiniz bonus zaten herkese özel, beş yüz dolar ve daha fazlasını yatırım yaptığınızda yüz dolarlık hoş geldiniz bonusu alabiliyorsunuz. En az bin dolar yatırdığınızda işlem hesabınıza doğrudan iki yüz dolar kazanabiliyorsunuz ve alabiliyorsunuz. Emin adım kısmında da en az iki bin beş yüz dolar yatırın ve işlem hesabınıza direkt beş yüz dolar bonusu alın kısmı. Ve büyük oyuncu yatırım kısmında da en az beş bin dolar yatırın ve işlem hesabınıza bin doları doğrudan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şartlar ve koşulları gelip buradan da inceleyebilirsiniz. Referans programı kısmında da arkadaşlar dediğim gibi size gelip kendi referans bağlantınızı buradan kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşarak gelip buradan her bir için üç yüz dolar beş referansa kadar da aynı zamanda ödüller kazanabiliyorsunuz. Totalle yüzde elliye kadar bonus kazanabilirsiniz. Bu da gerçekten paranızı değerlendirmek için ve bonus kazanmak için güzel bir yöntem dostlarım. Buradan gelip kendi hesabınızı hesabınızı doğrulayabilir. Ücretler, koşullar, raporlar, ayarlar kısımlarını gelip de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, PrimeXBT gerçekten güzel bir borsa bence. Hem güzel bonusları hem de yaptığı işlemlerle TradingView kısmı olması, göstergeleri olması beni gerçekten bu borsada en beğendiğim kısımlardan bir tanesi. Siz de PrimeXBT borsasına açıklamaya bırakacağım linkten kayıt olup hem size vereceğim iki tane promosyon kodunu değerlendirerek hem paranızı değerlendirebilir hem de şu dediğim gibi nakit olarak sıkıntı çektiğimiz dönemlerde bonusları alarak siz de farklı işlemler yapabilirsiniz. Aldığınız yüz dolar bonusta gelip işlem açarak çok daha fazlasını katlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Promosyon kodlarını kullanmayı unutmayın. Çünkü birinde komisyonda yüz yirmi beş indirim, diğerinde ilk para yatırmadan itibaren yüz yirmi işlem bonusu kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, PrimeXBT borsasını bugün inceledik. Bütün linkleri dediğim gibi açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.